Müjdesini verdiğiniz bir konu var. Adalet Bakanlığı'na alınacak personel ilişkin takvim.
Evet.
Ee, on sekiz bin mi?
Şimdi on sekiz bin beş yüz diye ben bunu daha önce açıklamıştım.
Evet.
Ancak bizim daha önce olan kadrolarımızda ilave ettik. Şu anda yirmi iki bin yüz yirmi personel alımı için biz yazımızı Cumhurbaşkanlığına gönderdik. Onlarla da konuşmamızı, görüşmemizi tamamladık. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse hangi ilde, hangi branşta kaç kişi alacağımızın ilanını yapacağız. Şimdiden bu sınavımıza müracaat edecek e, gençlerimize e, başarılar diliyorum. İnşallah umduklarını bulurlar. yirmi iki bin yüz yirmi kişi alım için ilana çıkacağız.
on sekiz bin beş yüz arttı şimdi.
Onun üzerine ilaveler yaptık.
yirmi.
yirmi iki bin yüz yirmi kişilik bir alımımız olacak. Önümüzdeki haftada bunların branş dağılımını, il, ilçe dağılımını ilan edeceğiz.
Biz bunu müjde olarak duyurabiliriz o zaman.
Tabii bu gerçekleşecek. İnşallah tüm aşamaları tamamlandı. Son noktası kaldı. O da tamam. Önümüzdeki hafta ilana çıkıyor.